Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör, Anadolu Ajansı'nın düzenlediği Yılın Fotoğrafları oylamasına katıldı. AA muhabirleriyle muhabirlerin yurt içi ve yurt dışında çektiği fotoğrafları inceleyen Güngör, yaşam, spor ve haber kategorilerinde beğendiği fotoğrafları seçti. Güngör haber kategorisinde Muhammed Said'in Savaşın Çocukları, yaşam kategorisinde İzzet Mazı'nın Oğulların Emaneti Atmaca, spor kategorisinde de Mustafa Çiftçi'nin Keyfim Yerinde isimli fotoğrafına oy verdi. AA'nın geleneksel hale getirdiği fotoğraf oylamasını kıymetli bulduğunu belirten Güngör, yaptığı açıklamada şunları söyledi.
Geleneksel olarak Anadolu Ajansımızın her yıl yapmış olduğu fotoğraflarla ilgili hem yaşam hem haber hem de sporla ilgili fotoğraflar üzerindeki tercihlerimizi yaptık. Her bir fotoğrafın dili var. Birçok şey anlatıyor. Bazen sadece bir fotoğraf olarak görmüyoruz, göremiyoruz. Gerçekten arkasında müthiş bir anlam var. Biz de bu fotoğraflar içerisinde tercihlerimizi yaptık ama bu şu demek değil. Diğer fotoğraflar anlamsız anlamda değil. Her bir fotoğraf birbirinden kıymetli ve de çok şey anlatıyor. Buralara tercihlerimizi yaptık.